Nevşehirliler bu habere dikkat. İkazlar peş peşe geldi. Bu yapılan son ikaz. Nevşehir'de Ramazan ayının gelmesiyle birlikte görüldüğü üzere dilenci sayılarında çok ciddi oranda artmalar yaşandı. Özellikle il merkezi ve ilçelerde yoğunluk kazanan dilenciler insanların dini yönlerini istismar ederek onlardan faydalanıyor. Hatta bu dilencilerin çoğu insanlardan aldıkları paralar ile uyuşturucu ticareti yaptığı da iddia ediliyor. Kısacası dilencilere verilen çoğu para uyuşturucu illetine dahi bulaşıyor. Bu yüzden uzmanlar uyarılar yapmayı sürdürdü. Bayram öncesinde daha da yoğunluk kazanması beklenen dilenciler ile belediye ekipleri yoğun mücadelesini sürdürse de ne yazık ki el alınamıyor.